Deniz Bey, öncelikle teşekkür ediyorum. Tabii ben dün 2 günden beri Ankara'dayım. Özellikle tarihi cezaevimizle ilgili. Ben haberleri yolda okudum. Çok üzüldüm ve de çok kırıldım. Çünkü yani insan kendini düşünüyor. Ben bu kadar uğraşırken, bu kadar koştururken nasıl bunlar oluyor diye. Kendisine bir şey demek istemiyorum. Saygı duyuyorum. Bir büyüğümdür. Hatta teşekkür ediyorum. Sonuçta böyle bir değeri kültür müdürüyken gelmiş, getirmiş sağ olsun. Emek harcamış. Fakat ithamları doğru değil. Üzüldüm. Ben hikayeyi isterseniz en baştan anlatayım size. Tarihi cezaevinde tabii ki bir denizcilik müzesi kurmak istedik ama tümünü kapsayan bir denizcilik müzesi değil. Biz denizcilik müzesi burada nerede gerçekleştirebiliriz diye İstanbul Denizcilik Müzesi ile iletişime geçtik. Sonra onları burada 2 gün misafir ettik. Bunlar bir çalışma yaptılar. Mimarları da vardı, iç mimarları da vardı aralarında. Bu çalışmanın sonucunda bize bir proje gönderdiler. Dediler ki bu bir kimliği olan yapı. Bunun tümünü denizcilik müzesi yapmayın zaten. Ama bir kısmını, arka tarafa bakan bir kısmını bahçesiyle beraber Denizcilik Müzesi yapabilirsiniz. Biliyorsunuz bizim 3. kısımda bir kemerimiz var. Hatta Selçuklu kitabesi çıktı, ikinci bir kemer çıktı. Biz bu ikinci kemer çıkınca orada bir bilimsel kazı alanı başlattık. Bize o bölgeyi söylediler. Buraya çaparı koyabilirsiniz diye. Ama bilimsel kazı alanı olduğu için ve orada bazı kalıntılar çıktığı için biz orayı kapattık. Çünkü çok ciddi bütçeye ihtiyacımız var kazı alanı yapabilmek için. O yüzden bu çapar buraya konulmaktan vazgeçildi ama şimdilik. Çünkü o kazı alanının ne kadar zaman süreceğini bilmiyoruz. Daha sonra biz DÖSİM'le de görüşüyoruz bu arada. Burada bir satış üniteleri ki DÖSİM döner sermaye, bakanlığa bağlı. Biz buraya satış üniteleri koymak istiyoruz. Fakat satış üniteleri deyince aklınıza böyle işte burada bir mantı satıyorum, burada bir takı, burada bir çanta vesaire gelmesin. Sonuçta Kotra yapımı bu cezaevinden çıkmış. Doğum yeri burası, buranın. Ben burada Kotra'da nasıl atölyeler yapabilirim? Sinop'un yine bir değeri bıçakçılık. Burada nasıl bunları gerçekleştirebilirim diye özellikle de görünür bir yerde, halka açık olan bir yerde biz bu birimleri oluşturmak istedik. Bu arada alan yönetimiyle de bunları konuşarak yapıyoruz. Sürekli bir danışma kurulumuz var. Eşgüdüm denetleme kurulumuz var. Ve danışma kurulunda çok değerli hocalarımız var. Yani benim çok değer verdiğim, gerçekten her zaman akıl aldığımız hocalarımız. Yani danışma kurulu güzel paydaşlarımızdan oluşuyor. Onlarla konuşarak burada nasıl gerçekleştirebiliriz, nasıl faaliyetler diye derneklerimizle de iletişim kurarak bunlardan, derneklerimizden bir sürü yazılar aldık. Bunların yazılar doğrultusunda da buralarda hangi birimleri koyabiliriz düşünerek bir planlama yaptık. Sonuç itibariyle burada bu planlamayı müşahede binasının önünde, nasıl olsa buradan çapar kalkacak diye burada gerçekleştirmeyi hedefledik. Daha sonra ben belediye başkanımızla iletişime geçtim, Metin Bey'le. Başkanım son derece hassasiyetle neye koyabiliriz diye yanlarındakilerden de faydalanarak, bilir kişilerden de önce Sebahattin Ali'ye koyalım diye düşündük. Sonra Sebahattin Ali'de fazla MOBS ve güvenlik kameraları yok ve farklı bir projeler de var. Burada belki heba olur, yazık olur diye düşündük. Sonra dedik ki en güzel burası Pervane. Neden? Burası doğal liman kenti. Doğal liman, tersane kenti.
Tersane geçmişi olan bir kent. Gelen misafirlerimiz direkt şehrin girişinde trafiği de engellemeden bu çaparı buraya koyduğumuzda en azından denizcilik kenti olduğumuza dair bir simge, tarihi bir simge diye biz bu çaparı başkanla ve valilikle konuşarak ve ciddi güvenlik önlemleri alarak taşıdık. Ve taşırken 3 saat başından ayrılmadım. Hepsini fotoğrafladım kendim bizzat. Müzede görevlileri de vardı. Hepsini fotoğrafladım, videoladım. Başına bir şey gelmesin diye. Zaten önce güvenlik önlemlerini aldık. Kelepçeledik demir kelepçelerle. Yani bu kadar önem vererek, bu kadar hassasiyetle taşıdık pervane yokuşuna. Ahşap direkleri çürümüştü. Taşı aradık. Yeni direkler temin ettik. Fakat bu direklerin gelmesi, o çukurları açmamız, o direklere ve betonun kuruması 2 günümüzü aldı. Yarın üstündeki çatı koyulacak. Korumaya da alınacak. Bu arada şuna da üzülüyorum. Biz çok hassasız ve korumacı insanlarız. Aynı hassasiyetle burayı korumak için uğraştık. Çöp atma, çöpe atılma ya da birinin sahip çıkma gibi bir şey söz konusu dahi olamaz. Bu şehrin biz paydaşıyız. Biz de sonuna kadar sahip çıkıyoruz. Ama bizden öncekiler daha sahip çıksaymış. Koruma anlamında çürümeye bırakılmış orada. Yani biz ne yapabiliriz? Başkan da çok hassasiyet gösterdi. Konservasyon yapan birilerini getireceğiz. Tabii ki bu öyle kalmayacak. Şimdilik ahşap direklerini aldık. Çatının örtüsü değişecek. Belki zamanla farklı bir koruma önerilecek. Belki cam, temperli cam önerilecek. Bilemiyorum. Tabii ki bunları belirleyen konservasyon raporu olacak. Ama biz buna sahip çıktık. Yani buradan kaldırma amacımız ben buraya satış üniteleri koyacağım. Hele bir söylem var. Ben buna çok kırıldım. Buranın dokusuna uygun değil. Ya olur mu öyle şey? Buranın dokusuna uygun tabii ki. Zaten kentin simgesi olsun diye biz bunu aldık, pervane yokuşuna koyduk. Niye? Doğal liman. Doğal liman kenti burası. Şehrin girişine geldikleri zaman misafirler bir tarihi olan bir deniz kentine geldiğini hissetsinler. Bizim tek istediğimiz buydu. Ama yeri yanlıştır. Bilmiyorum, bizim açımızdan doğruydu ki biz bunu bazı kişilerle de konuşarak koyduk. İleride belki rüzgara sebebiyet, yani rüzgar zarar verecek veyahut da bir sıkıntısını göreceğiz. Tabii ki bunu yine önlemler alınarak taşıyacağız. Ki kaldı ki taşınması da gerekiyor zaten. Neden? Bunu konservasyon raporu olduktan sonra bunun ciddi konservasyon görmesi lazım. Ve bunu da uzman kişilerin yapması lazım. Şimdi bir ikinci çabamızda bunun için uğraşıyoruz. Yoksa alın bunu gidin diye böyle bir şey söz konusu olamaz zaten. Biz bu konuda bu kadar hassas insanlarız. Mümkün değil böyle bir şeyin olması. Kemerin önünde bilimsel kazı alanı başladı. Ben bu çaparı cezaevinin arka bahçesine koyduğumda arka bahçeyi komple kaplıyor. Çünkü 13'e 7 bir çatı örtüsü var. Ben 13'e 7'yi arka bahçeye koyduğumda sirkülasyon alanını direkt kapatıyorum. Bu sefer hiçbir şey yapamıyorum. Orada şu anda bizim düşündüğümüz topları sergilemek var. Bazı işte Yaşar Tarakçı hocamız var. Bize verdiği bazı değerler var. Onlar da sergilenecek. Ben sadece bunu alacağım, oraya koyacağım. Bizim koymak istediğimiz zaten Denizcilik, İstanbul Denizcilik Müzesi'nin projesinde de olan o kemerin önüne koymaktı. Ama kemerin önünde bilimsel kazı alanı başlatıldı.
Siz bu söylemleri kabul etmiyorsunuz.
Kesinlikle etmiyorum ve şunu da söylüyorum. Bu arada bakın kendisine hithamda da bulunmak istemiyorum. Bir büyüğümdür, saygı duyuyorum kendisine ama bunlar hoş şeyler değil. Çünkü Metin Başkan bu cümleleri kurabilecek de biri değil. Zaten kurmamış da, kendisini aradım Hülya Hanım. Biz bu kadar hassas davrandık. Tabii ki dedim ki zaten kurduğunuza inanmıyorum böyle bir cümleyi. Attılar işte bir kenara koydular, ben sahip çıktım. Böyle bir şey söz konusu dahi olamaz. Biz bunu taşırken böyle önemsiz bir şey olsa ben 3 saat orada durmam zaten. Ve sürekli taşıyan firmaya sürekli şunu şöyle kaldırın, şuradan dikkat edin. Sürekli başında bulunduk. Müze görevlileri de oradaydı zaten. Herkesin evi. Bu arada kültür müdürüyle de görüştüm. Kültür müdürü izindeymiş. Adem Bey bilgi vermiş. Adem Bey yok Hülya Hanım, yani ben böyle bu tarz bilgiler vermedim dedi zaten kendisi. Kendisi alan yönetiminde, yönetim planında bazı kararlar alındı. Tabii ki buraya denizcilik müzesi yapılacaktı fakat bir bilimsel kazı alanı başlatıldı. Burada da satış üniteleri, ki ben satış ünitesi demek istemiyorum. Çok güzel şeyler planlanıyor çünkü. Bunlar yapılacak çünkü görünür yerde olması lazım bu atölyelerin. Halkın yararlanması lazım bu atölyelerden. O yüzden de bunu kemere alacaktık ama kemere alamadığımız için pervane yokuşunu alma sebebini de söyledim. Yani kentin simgesi olduğu için, denizcilik kenti olduğu için biz oraya kaldık. Bir de 200 yıllık diye bir söylem var. Şimdi benim bildiğim kadarıyla Ayancık Kereste Fabrikası'ndan çıkma. Ki Ayancık'ta kereste fabrikası 1930 yılında yapılmış. Ki 200 yıllık ya da 100 yıllık, yani ben bunda da değilim. 300 yıllık da olabilir. Tabii ki bir simge. Önem verilmesi gereken bir simge. Ama bu zamana kadar zaten orada da çürümüş. Ben şu anda çatısının tahtalarını değiştirmeye çalışıyorum. Zaten üstü bu yüzden kapanmadı. Bir sonraki aşamamızda bir bütçe bulup bunun konservasyonunu gerçekleştirmek. Zaten konservasyonunu gerçekleştirirken bunun burada durması mümkün değil. Yine taşınıp konservasyon laboratuvarına getirilecek mecbur. Yani bu söylemlere üzgünüm. Çünkü çok hassasiyetle yaklaşıyoruz.